Sesli Köşe kanalından merhaba, Köşegen'e hoş geldiniz. Bugün yine Türkiye ve dünya gündemine farklı açılardan bakmaya çalışacağız. Önemli yorumları ve analizleri sizin için derledik.
Evet, ekonomi var, eğitim var, siyaset, dış politika, oldukça yoğun başlıklar yine.
Aynen öyle. Ekonomideki sarsıntılar, eğitimin geleceği nereye gidiyor sorusu, siyasetteki o bitmeyen güç dengeleri, dış politikada Kıbrıs, Suriye gibi kritik konular, hatta kültür bellek üzerine de ilginç yazılar var.
Kapsamlı bir gündem.
Çok kapsamlı. O yüzden isterseniz hemen başlayalım. Tabii her zamanki gibi siz bu konular hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı bekliyoruz, bizimle paylaşın lütfen.
Nereden başlayalım? Ekonomi diyelim mi önce? Toplum ve yönetim ekseninde neler konuşulmuş?
Olur, başlayalım. Ayşenur Arslan mesela, Kipaş Holding Yönetim Kurulu Başkanı Hanefi Öksüz'ün, yani Kahramanmaraşlı bir sanayicinin sözlerine dikkat çekmiş. Oldukça çarpıcı ifadeler.
Evet, Öksüz şey diyor, kırk bir yıldır ticaretin içindeyim, ben böyle bir ekonomik buhran görmedim. Çok net bir ifade bu.
kırk bir yıl. Dile kolay.
Tabii, faaliyetimizin olduğu sekiz sektörün hepsinde baş aşağı bir durum söz konusu diye de ekliyor ve bunun nedenini de şeye bağlıyor. Yani sadece enflasyona odaklanıp onu da sadece para politikasıyla, yani faiz artışlarıyla çözmeye çalışmaya, istihdam gibi diğer önemli alanların göz ardı edildiğini söylüyor.
Yani Anadolu'dan, iş dünyasının kalbinden gelen ciddi bir feryat bu aslında. Arslan da bunu biraz daha genişletiyor sanırım. Hani bir zamanlar Anadolu kaplanları vardı ya.
Evet evet hatırlıyorum o dönemi.
İşte o şirketlerin artık unutulduğunu, kamu ihalelerinin sürekli değişen yasalarla hep aynı isimlere gittiğini söylüyor. Mehmet Cengiz, Nihat Özdemir, Cemal Kalyoncu, Erman Ilıcak bu isimleri sıralıyor.
Bu durumun Anadolu sermayesi üzerindeki etkisi de konuşuluyor tabii. Hatta sermaye kaçışı, fabrika taşınmaları falan. Somut örnekler de var mı?
Var. Mesela tekstil sektöründen yüz altmış fabrikanın Mısır'a taşındığı belirtiliyor yazıda. Bu çok ciddi bir rakam.
Kesinlikle. Arslan bir de Şerif Oğuz'un bir analizine yer vermiş. Oğuz şunu soruyor. Bir ülkede tüketim ithalatı, yatırım ithalatının üzerine çıktıysa orada ekonomik istikrar olur mu? Çok temel bir soru aslında.
Ve cevabı da kendi veriyor galiba. İnsan kaynağımızı tüketerek büyüyoruz diyor. Önce beyin göçü, akademisyenler, gençler gitti, şimdi de fabrikalar gidiyor. Sürdürülebilir değil bu gidişat.
Tabii değil. Bir de Arslan'ın yazısında sosyal çelişkiler de var. Yani bir yanda bu ekonomik tablo, diğer yanda bazı iddialar, lüks tüketim falan.
Evet evet. Mehmet Cengiz'in oğlunun ya da Erkam Yıldırım'ın havalimanı gümrüklerinde yaşadığı iddia edilen olaylar bir tarafta, öbür tarafta özel jetler, ithal arabalar.
Otomobil ithalatı iki bin on dört iki bin yirmi dört arası yüzde seksen iki nokta dört artmış. Gıda ithalatı yüzde doksan beş artmış. Akıl alır gibi değil.
Tarımın bitişini de anlatıyor değil mi? O Kaliforniya bademi örneği vardı sanırım.
Aynen o. Çok ironik. Yani yerli üretici desteklenmiyor, biz gidip ithal badem yiyoruz. Yazının sonunda bir umut olarak Atatürk'e işaret ediyor ama Mahfi Eğilmez'den bir alıntıyla bitiriyor. Nasıl kötü bir zamana denk geldik.
İşte bu kötü zaman tespitiyle iktidarın o sıkça duyduğumuz biz Cumhuriyet tarihinin en başarılı kadrosuyuz açık ara iddiası nasıl bağdaşıyor? İskender Arıoba tam da bu sorunun peşine düşmüş.
Hem başarı ne demek onu sorguluyor, hem de Cumhuriyet tarihi boyunca ne olmuş ona bakıyor galiba.
Tam olarak öyle. yirmi iki yıllık iktidarda sürekli bakanların değiştiğini hatırlatıyor. Hatta olasılık teorisine göre diyor mevcut atanmış bakanlardan oluşan onuncu altmış sekizinci hükümetin de başarılı olma ihtimali pek yok diyor.
İddialı bir çıkış. Peki sadece lafta mı kalıyor yoksa rakam falan veriyor mu?
Veriyor veriyor rakamlar çarpıcı. iki bin ikide diyor dış borç yüz otuz milyar dolarmış, dolar bir nokta üç T L, enflasyon yüzde on üç civarı. Bugün borç dört yüz on milyar dolar, dolar kırk üç T L'ye dayanmış, enflasyon yüzde kırk altmış bandında geziyor.
Aradaki fark devasa.
Daha bitmedi. Bu yirmi iki yılda toplanan vergi iki trilyon yedi yüz elli milyar dolar. Satılan devlet işletmeleri, hani değeri iki yüz milyar doların üzerinde deniyordu ya, onlar seksen milyar dolara satılmış, üstüne üç yüz yirmi milyar dolar daha borç alınmış.
Evet.
Toplamda ne kadar ediyor? üç trilyon elli milyar dolar.
üç trilyon dolar. Akıl almaz bir para bu. Peki nereye gitmiş bu para? Arıoba'nın bir cevabı var mı?
Var. Vatandaşa pek gitmediğini söylüyor. otuz milyon kişi yoksulluk sınırının altında yaşıyor diyor. Yapılan o büyük köprüler, yollar, havalimanları bile aslında borçla finanse edildi diyor.
Bir de karşılaştırma yapıyor sanırım devraldıkları hükümetle ilgili.
Evet, elli yedinci Ecevit, Yılmaz Bahçeli hükümeti hani hep başarısız denir ya, Aruba gerçekten öyle miydi diye soruyor. Sonra da kendi gördüğü başarıları sıralıyor. Apo'nun yakalanması, terörün bitirilmesi diyor mesela.
Başka?
Kronik enflasyonun I M F ve Kemal Derviş gibi uzmanlarla çözülmesi, hapishane reformu, A B uyum paketleri, yerli tohum, çiftçi desteği, savunma sanayi projelerinin başlangıcı, K P S S'nin getirilmesi, bayağı bir liste sayıyor.
Emekli maaşlarından da bahsediyordu galiba.
Evet, orası da önemli. iki bin ikide emekli maaşı asgari ücretin yüzde elli üzerindeyken bugün yüzde yirmi beş altında kalmış diyor.
Altın ve dolarla karşılaştırma yapıyor, durumun vahameti ortaya çıkıyor. Yargıya güvenin düşmesi, uluslararası hukuk endekslerindeki yerimiz, bunları da ekliyor.
Sonunda da ilginç bir imada bulunuyor sanki.
Evet, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bu tablodan haberi olmaması mümkün değil diyor ama belki yakın çevresi ona farklı anlatıyor olabilir gibi bir şey söylüyor.
Anladım. Ekonomideki bu tabloya bir de yolsuzluk iddiaları ekleniyor tabii. Tolga Şardan'ın yazdığı bir dosya var. D H M İ, yani Devlet Hava Meydanları İşletmesi'nden emekli bir bürokrat Mehmet Cemil Acar.
Evet, bu dosya önemli. MASAK, yani Mali Suçları Araştırma Kurulu bir rapor hazırlamış. Ne diyor o rapor?
Rapor net aslında sekiz Ağustos iki bin yirmi beş tarihli. Acar'ın iki bin on dokuz iki bin yirmi dört arası, yani daire başkanı iken yasal gelirinin çok çok üzerinde mal varlığı edindiğini ve bunun için hiç kredi kullanmadığını söylüyor.
Kredi kullanmadan mı? İlginç.
Evet, eski eşinden ve B N Teknoloji diye bir şirketten gelen paraların da kaynağı gizleme, yani aklama amaçlı olabileceğini değerlendirmiş MASAK, mal varlığına el konulmasını önermiş.
Bir de bilirkişi raporu varmış sanırım. Orada rakam var mı?
Var. on bir Temmuz iki bin yirmi beş tarihli bilirkişi raporu, Acar'ın mal varlığını yaklaşık iki yüz otuz yedi milyon T L hesaplamışlar. yirmi altı yıllık memuriyet maaşı ise sadece on üç milyon T L. Yani arada iki yüz yirmi üç milyon T L'lik bir fark var. Buna da haksız mal artışı denmiş.
Peki Acar ne diyor? Miras falan mı demiş?
Öyle iddiaları olmuş ama dosyada bunlara dair bir belge bulunamamış.
Ev aramasında çıkanlar da konuşulmuştu sanki, altınlar falan.
Evet, Şardan onları da detaylandırmış. Önceki yazılarda yirmi altı kilo altından bahsedilmişti. Şimdi raporda otuz beş flash bellek, dört S D kart, iki taşınabilir bellek, yani bir sürü dijital materyal var. Çeşitli altınlar, hatta üzerinde Cemil yazan altın tesbih dahil üç altın tesbih, kırk bir bin üç yüz euro, on dokuz bin dolar nakit para.
Nakit para da mı?
Evet, banka hesabındaki altı yıllık işlem hacmi de iki yüz yetmiş altı milyon T L'ye geçmiş. Düşünün, iki bin on dokuzda maaşı yıllık yüz yirmi bin T L iken yurt dışına tek seferde iki yüz on bin euro ve yüz elli bin dolar göndermiş. Şardan diyor ki bu dosya bir ara İ B B soruşturmalarının gölgesinde kalmıştı ama şimdi tekrar gündemde.
Anlaşılan yolsuzluk ve bütçe yönetimi iddiaları sadece burayla sınırlı değil. Sultan Uçar da Milli Eğitim Bakanlığı'na M E B odaklanmış, orada da benzer sıkıntılar var gibi.
Evet, Bakan Yusuf Tekin'in iki buçuk yıllık görev süresindeki polemikleri hatırlatıyor Uçar. Neler vardı? Kendi kızını özel okula göndermesi ama kız okulları açalım demesi, tarikatları S T K sayması, imamları öğretmen yapma çabası, mülakat inadı, vekillere çıkışması, Eğitimi fonlama diye tanımlaması, okullara Erdoğan posteri astırması, bayağı bir liste var.
Bir de yönettiği bütçeden bahsediyor sanırım. Çok büyük bir rakamdan söz ediliyor.
Evet, Tekin'in yönettiği ve iki bin yirmi altı sonuna kadar yöneteceği bütçe, faiz ve repo gelirleriyle birlikte beş trilyon T L'yi aşacakmış. beş trilyon.
İnanılmaz. Peki bu devasa bütçeye rağmen okullardaki durum ne? Özellikle açlık sorunu.
İşte Uçar tam oraya parmak basıyor. Türkiye'de her beş öğrenciden biri açlıktan baygınlık geçiriyormuş. O E C D'de en kötü durumdayız bu konuda. Ama diğer yandan M E B, Cumhurbaşkanı'nın katıldığı bir okul açılışına otuz altı nokta dokuz milyon T L harcamış.
Bu nasıl bir çelişki?
Daha da vahimi var. Avrupa Birliği Sayıştay'ı mülteci eğitimi için M E B'e gönderilen beş yüz otuz milyon euronun akıbetini sormuş. M E B'in cevabı ne biliyor musunuz? Veli yok.
Veri yok mu? beş yüz otuz milyon eurodan bahsediyoruz.
Evet. Hatta Uçar, M E B'in bu parayı belki Cumhurbaşkanı'ndan bile gizli repoya yatırdığına dair ciddi bir iddiayı aktarıyor.
Repoya mı? Bu inanılmaz bir iddia. Eğer doğruysa büyük skandal.
Uçar da öyle düşünüyor. Bu iddiaların artık Cumhurbaşkanlığının da dikkatini çektiğini, M E B'in takibe alındığını öne sürüyor. İşte aylık yüz kırk bin T L maaşlı genel müdürün kırk milyonluk cipi nasıl aldığı, Londra'da ev alma hikayeleri gibi konuların yakında ortaya çıkacağını iddia ediyor.
Başka iddialar da var mı M E B'le ilgili?
Var. Zira Y E T E K, yani Yenilik ve Eğitim Teknolojileri Genel Müdürlüğü yirmi yedi kişiyi Dubai'ye tatile yollamış. Milyarlık ihalelerin adrese teslim gittiği, usulsüz bir ihaleye itiraz eden genel müdürün görevden alındığı gibi iddialar da var. Uçar, M E B yöneticileri ve yakınlarının mal varlıkları incelensin diyor.
Bütün bu ekonomik tablo, yolsuzluk iddiaları, sosyal sorunlar, haftanın sonunda Damla Turgutlu Soybaş da bir özet çıkarmış sanki. Hayat pahalılığına vurgu yapıyor, değil mi?
Hem de nasıl? Bodrum Havalimanı'nda altı yüz seksen T L'ye satılan tavuksuz Sezar salata örneğini veriyor. Bu her şeyi anlatıyor aslında.
Evet, bir yanda bu gerçeklik var, diğer yanda Maliye Bakanı'nın, Merkez Bankası Başkanı'nın açıklamaları, Cumhurbaşkanı Yardımcısı Yılmaz'ın üst orta gelire geçtik sözleri, Soybaş bu uçurumu gösteriyor.
Sadece ekonomi de değil, toplumsal bir çöküşe de işaret ediyor gibi. Sokakta şişe toplayan yaşlı kadın, pazarcının hilesi, sahte altın olayları.
Evet, denetimsizlik, ahlaki erozyon bunlara değiniyor. Londra'daki vergi isyanı ve Sinop'a yerleşen Amerikalı'nın burada daha çok fırsat var demesi üzerine ironik bir yorum yapıyor. Sonunda da diyor ki, gündem ne olursa olsun dert aynı, hak, hukuk, adalet ve geçim ve nasip, kısmet diyerek bitiriyor.
Ekonomiden eğitime sık sık geçiş yaptık zaten. İsterseniz şimdi eğitime biraz daha odaklanalım. Türkiye'nin eğitimdeki yönü nereye gidiyor?
Şahin Aybek, Ercan Turfan adında bir yazılım şirketi sahibiyle konuşmuş. Çok ilginç şeyler söylüyor Turfan.
Ne gibi mesela?
Diyor ki, bu yapay zeka, savaşlar, dijital sömürgecilik çağında umut eğitimde. Eğitimin kalbi de öğretmen. Atatürk'ün o sözünü hatırlatıyor. Hani milletleri kurtaranlar yalnız ve ancak öğretmenlerdir diye. Bugün bu daha da geçerli diyor.
Öğretmenliğin statüsüyle ilgili ne düşünüyor?
Acilen yükseltilmeli, gençler için cazip hale getirilmeli diyor. Çünkü öğretmenin rolü değişti. Artık sadece bilgi aktaran değil, rehberlik eden, sorgulatan, yaratıcılığı teşvik eden bir kılavuz olmalı. Bu yüzden öğretmen yetiştirme sistemi kökten değişmeli diyor. Yapay zeka, dijital araçlar, bunları kullanabilmeli öğretmenler.
Finlandiya örneğini falan veriyor mu?
Veriyor, orada her öğretmenin en az yüksek lisansı var diyor. Maaşlarda O E C D ortalamasının üstünde olmalı diyor ama ekliyor, İtibar sadece parayla olmaz, toplumsal saygı da şart.
Peki yapay zeka öğretmenin yerini alabilir mi? Bu çok soruluyor.
Turfan buna kesinlikle hayır diyor. Eğitim sadece bilgi değil, vicdanlı karar verme becerisidir de diyor. Yapay zeka hata yapabilir, ona eleştirel bakmak lazım. Bir çocuğun duygusal ihtiyacını öğretmenin şefkatini veremez.
Teknoloji kullanımı konusunda ne öneriyor?
Donanıma değil, içeriğe ve yazılıma odaklanalım diyor. Fatih Projesi gibi girişimler sahadaki ihtiyaçlara göre yeniden yapılandırılmalı. Bir de uluslararası öğretmen değişim programları çok önemli, devlet desteklemeli diyor.
Gerçek barış diye bir kavramdan da bahsediyoruz sanırım.
Evet, o da ilginç. Barış sadece silahların susması değil, açlık, eşitsizlik gibi sorunların çözülmesidir diyor. Para odaklı değil, insan odaklı bir dünya lazım. Dünyadaş diye bir kavram kullanıyor doğuştan eşitlik anlamında. Ve tabii Atatürk'ün yurtta sulh, cihanda sulh ilkesinin evrenselliğine vurgu yapıyor.
Çok idealist ve önemli bir bakış açısı. Ama dünyanın başka yerlerinde, mesela A B D'de durum biraz farklı galiba. Mehmet Yılmaz'ın yazısı ona işaret ediyor.
Evet, Yılmaz tam tersi bir tablo çiziyor. Amerika'daki büyük üniversite sistemleri, California State, California Community Colleges gibi, yapay zekayı eğitime entegre etmek için teknoloji devleriyle Amazon, OpenAI, Nvidia gibi büyük işbirlikleri yapıyorlarmış.
Amaç neymiş peki?
Öğrencileri yapay zeka odaklı kariyerlere hazırlamak. Yani piyasanın taleplerine cevap vermek bir nevi.
Bu durum eleştiriliyor mu peki? Hani üniversitelerin bağımsızlığı falan?
Eleştiriliyor tabii. Gençler üzerinde deney mi yapılıyor, üniversiteler şirketlere mi teslim oluyor gibi sorular soruluyor. Ama savunanlar da diyor ki dünya değişiyor, üniversiteler buna ayak uydurmalı. Yapay zeka, internet gibi bir devrim, izleyici kalamayız.
Peki Yılmaz bunu Türkiye ile nasıl kıyaslıyor?
İşte orada karamsarlaşıyor. YÖK üniversiteleri medreseye çevirmeye çalışıyor diyor. Milli eğitim liseleri kısaltma, fen liseleri yerine imam hatipleri büyütme derdinde diyor. Hatta Mustafa Bildirci'nin rakamlarını veriyor. İmam hatiplere üç nokta kırk yedi milyar T L, fen liselerine bir nokta dört milyar T L bütçe ayrılmış.
Arada ciddi bir fark var.
Evet. Yılmaz diyor ki, Osmanlı sanayi devrimini kaçırdı, biz de yapay zeka devrimini kaçırma riskiyle karşı karşıyayız. Çok ciddi bir uyarı bu.
Yazıda bir de American Turkish Society'den bahsediyor galiba, burslarla ilgili.
Evet, olumlu bir örnek olarak ona değinmiş. A T E S yani American Turkish Society, bilim, teknoloji, sanat, matematik, film, müzik gibi alanlarda Türk öğrencilere önemli burslar veriyormuş. Ahmet Ertegün, Arif Mardin adına fonlar varmış, eş başkanları da Suzan Sabancı ve Linda Watchner. Güzel bir girişim.
Bu noktada tekrar Sultan Uçar'ın M E B'le ilgili yazdıklarını hatırlamak lazım sanki.
Kesinlikle. Bir yanda trilyonluk bütçe, açlıktan bayılan çocuklar, kayıp A B fonları, yolsuzluk iddiaları, diğer yanda yapay zeka devrimini yakalamaya çalışan dünya ve bizim bu yarışı kaçırma riskimiz. Eğitimdeki bu tablo gerçekten düşündürücü.
Eğitim ve ekonomi böyleyken siyasette de sular durulmuyor tabii. Az önce İskender Aroba'nın en başarılı kadro iddiasını nasıl eleştirdiğini konuştuk. Işık Kansu da Cumhur İttifakı içindeki gerilime bakmış.
Özellikle Mehmet Uçum'un o milli ve kurucu ittifak tanımlamalarına takılmış galiba.
Evet, Kansu diyor ki M H P lideri Bahçeli ne kadar çatlak yok dese de meclis koridorlarında farklı sesler var. Hatta iktidara yakın bir gazeteyle M H P'nin yayın organı arasında İmralı polemiği yaşandı diyor.
Yani ittifakı bir arada tutan ne Kansu'ya göre?
Çıkar ilişkileri ve iktidarın ömrünü uzatma çabası diyor. Bunun içinde C H P'ye vurmak, muhaliflere soruşturma açmak gibi yöntemlere başvurulduğunu iddia ediyor. Muhalefete yönelik baskılar da devam ediyor anlaşılan. Aytun Çerkin'in yazısında Mansur Yavaş'ın sözleri vardı.
Evet, Anka Park soruşturması iddialarına yanıt vermiş Yavaş. Panik halindeler, sebebini yakında görecekler demiş. Oldukça iddialı. İ B B'ye yönelik soruşturmalar da sürüyor zaten.
Bu güncel çekişmelerin biraz dışına çıkıp daha temel bir tartışmaya bakalım mı? Umur Talu'nun yazısı ilginç geldi bana. İşçi sınıfı bitti, sınıf mücadelesi mi kaldı diyenlere cevap veriyor.
Evet, çok duyuyoruz bu lafı. Talu ne diyor?
Şiddetle karşı çıkıyor. Anayasada sınıf imtiyazı tanınmaz yazsa da fiiliyatta sınıf tahakkümü var diyor.
Hatta sınıf yok demek bu tahakkümü gizliyor, güçlendiriyor diyor. İşçi sınıfı sadece mavi yakalılar değil, beyaz yakalılar, hizmet sektörü çalışanları, yani emeğiyle geçinen herkes bu sınıfın parçasıdır diyor.
Peki umut var mı? Sınıf mücadelesi hala mümkün mü Talı'ya göre?
Evet, mümkün. New York Belediye Başkanı seçilen Zohran Mamdani örneğini veriyor. Kendisi için sınıf olmak, yani bilinçli, örgütlü mücadele hala sonuç alabilir diyor. Özellikle Gazze duyarlılığı gibi konuların farklı ezilen kesimleri bir araya getirebileceğini söylüyor. Tahakkümcü sınıftan alıp halka vermek idealinin güncel örnekleri bunlar diyor. Mamdani'nin seçimi başka açılardan da konuşulmuş. Kimliği, tarzı falan. Ayça Atikoğlu mesela eşi Rama Duwaji'nin giyim tarzını yorumlamış.
Evet, eski bir kod diyor onun tarzına. Z kuşağına mesaj veriyor, göçmenlik, zanaat, sosyal adalet gibi temaları yansıtıyor, geleneksel siyasetçi eşi kalıbını yıkıyor diyor.
Atikoğlu bunu Türkiye'deki bir durumla da bağlıyor sanki.
Evet, Tele bire yönelik baskılar karşısındaki sessizlikle kıyaslıyor ve adaletsizlik karşısında ses çıkarmanın önemini vurguluyor.
Örsan Öymen ve İbrahim Kiraz da Mamdani üzerinden küresel siyasete bakmışlar. Öymen ne diyor?
Öymen, Amerika'da demokratik sosyalizmin yani merkez solun yükselişte olduğunu söylüyor. Sanders, Occupy gibi hareketlerin devamı bu diyor. Uzun vadede dünya için olumlu olabilir, C H P de bu gelişmeleri takip etmeli diyor.
İbrahim Kiraz biraz daha temkinli galiba.
Evet, Kiraz, tek ülkede demokrasi ya da otokrasi olmaz diyor, küresel trendler önemli. bin dokuz yüz otuzlardaki totaliter dalgayı hatırlatıyor, sonra da Trump, Modi, Orban gibi otokrat liderlerin yükselişini. Mamdani'nin seçimi Almanya, Hollanda sonuçları, Gazze duyarlılığı acaba rüzgarı tersine mi çeviriyor diye soruyor ama hemen ekliyor, bir çiçekle bahar gelmez.
Güney Öztürk de Mamdani'nin kişisel tarzına odaklanmış, yüzükleri, saati falan.
Evet, o detaylar ilginç. Üç gümüş yüzük takıyormuş, biri dedesinden, biri eşinden, biri alyansı. Altın takmıyor, bileğinde iplik bilezik. Saati yüz altmış dolarlık Casio, giyimi Uniqlo gibi markalar. Yani mütevazı halktan biri imajı çiziyor. Doğu-batı sentezi gibi yorumluyor Öztürk. Bizdeki lüks düşkünü siyasetçi profiliyle tam bir zıtlık oluşturuyor.
İçeride durum bu. Peki dış politikada neler öne çıkıyor? Kıbrıs ve Suriye sanırım. Hasan Göğüş, K K T C'deki seçim sonrası durumu yazmış.
Evet, Tufan Erhürman'ın seçilmesini analiz ediyor. Erhürman'ın işi zor diyor.
İçeride ekonomi, suç oranları, Ankara ile ilişkiler, dışarıda ambargolar, B M süreci, Ankara'dan davetin gecikmesine dikkat çekiyor, C H P'ye de çağrı yapıyor, Erhürman'ı destekleyin, A B nezdinde lobi yapın diyor.
Bir de Trump ihtimaline karşı uyarıyor galiba Kıbrıs'la ilgili.
Aynen öyle. Erdoğan'ın Kıbrıs menüye eklenmek isteniyor sözünü hatırlatıp Trump'ın kumarhanelere, doğalgaza olan ilgisine dikkat çekiyor. Kıbrıs, Trump için iştah kabartan biçilmiş kaftan olabilir. Bu da yeni riskler demek diyor.
Naim Babüroğlu ise Suriye konusunda çok çarpıcı bir benzetme yapmış. Osmanlı'nın Birinci Dünya Savaşı'na girişiyle ilgili.
Yani evet, Enver Paşa'nın tek adamlığı ve Alman gemilerine izin vermesinin sonuçlarını hatırlatıyor. Bugün de Suriye'de benzer bir stratejik körlük var diyor. A B D ve İsrail Suriye'de kalıcılaşıyor. Şam yakınına A B D üssü kurulmuş. El Tanf üssü, potansiyel Davut Koridoru tehlikesi.
Yani diyor ki, sınırımızda artık Suriye yok, A B D, İsrail ve P K K S D G var. Öyle mi?
Tam olarak öyle. Türkiye artık fiilen bu güçlerle komşu diyor. Atatürk'ün Hatay politikasını örnek veriyor, diplomasiyle nasıl başarıldığını. A B D'nin B O P'la Türkiye'yi Suriye'de bir barut fıçına attığını savunuyor.
Mehmet Ali Güller de Suriye'ye odaklanmış. O ne diyor? A B D'nin planı neymiş?
Güller'e göre A B D, İsrail-Suriye normalleşmesini istiyor. Bu yüzden Şam'daki Mezze hava üssüne yerleşmiş. Hem İsrail'i korumak, hem Güney Suriye'yi kontrol etmek, hem de Şam'a baskı kurmak için. Şara'nın Beyaz Saray ziyareti öncesi S D G'den gelen Şam'la savaş mesajları da aslında Şara'ya yönelik bir A B D sopası diyor.
Ankara ile Washington arasındaki çelişkiyi de vurguluyor sanırım.
Evet, Ankara, üniter Suriye diyor, Washington S D G özerkliği diyor. Bu temel bir çelişki.
Bir de Öcalan'ın mesajlarından bahsediyor Güller. Bu çok kritik bir iddia.
Çok kritik. Öcalan'ın yeğeni aracılığıyla Erdoğan'a iki mesaj gönderdiğini yazıyor. Bir, Suriye'nin iç işlerine karışmayın. İki, muhatap Şara değil, Kobani, yani Mazlum Kobani İlham Ahmet olsun.
Güller bunu nasıl yorumluyor?
Özerkliğinin tanınmasıdır diyor. Bunu da iktidar içindeki İmralı'ya gidilsin mi tartışmasına bağlıyor. Çok önemli bağlantılar bunlar.
Siyaset, ekonomi bu kadar yoğunken biraz da kültür, bellek konularına bakalım mı? Eren Aysan'ın yazısı çok etkileyiciydi, İlhan Erdost'u anlatıyor.
Evet, kardeşi İlhan Erdost'un on iki Eylül sonrası Mamak'ta dövülerek öldürülüşünü, kendi anıları babası Behçet Aysan'ın Muzaffer Erdost'la aynı koğuşta yaşadıkları çok kişisel ve dokunaklı bir yazı.
Aydın cinayetlerinin yarattığı travma ve unutturulma, buna dikkat çekiyor değil mi?
Kesinlikle. İlhan Erdost anmalarının nasıl seyrekleştiğini, katılan arkadaşlarının da vefat ettiğini hüzünle anlatıyor.
Belleğimizin nasıl zayıfladığının acı bir göstergesi.
Geçmişi anmak demişken Öner Yağcı da Atatürk'ü ve devrimlerini anlamak için okunması gereken kitapları sıralamış.
Evet, güzel bir liste yapmış. Nutuk başta tabii, sonra Şevket Süreyya, Falih Rıfkı gibi yakın tanıklar. Lord Kinross, Andrew Mango gibi yabancı biyografiler. Niyazi Berkes, Atilla İlhan, Alev Çoşkun, Sinan Meydan gibi Türk aydınlarının çalışmaları. Bu kitaplar geleceği de aydınlatıyor, diyor Yağcı.
Kültür dünyasından bir de üzücü bir haber var galiba. Işık Kansu yazmış, Sincan İstasyonu dergisi.
Evet, Abdülkadir Budak'ın tek başına çıkardığı dergi. yüz kırk sayı sonra kapanmış. Budak'ın yorgunluğunu anlıyor Kansu ama derginin edebiyatımıza katkısını da vurguluyor. Bağımsız çabaların değeri.
Abdullah Dörtlemez de daha felsefi bir yazı kaleme almış. Tarih, mitoloji, etik, hukuk.
Evet, zamanı kuyuya, tarihi yankıya benzetiyor. Oğuz Kağan, Prometheus, Temis, Musa, Zerdüşt. Bu figürler üzerinden bilinç, sorumluluk, adalet gibi kavramları tartışıyor. Atatürk'ün egemenlik ulusundur sözünü ve töreden hukuka geçişi bu bağlamda yorumluyor.
Peki bunu güncel siyasete bağlıyor mu?
Bağlıyor. Diyor ki, ulusun onayını almadan, yani o tarihsel yankıya kulak vermeden atılan adımlar, teröristle muhatap olmak, komisyon kurmak gibi yankıyı boğar, meşruiyet yerine kopuş üretir. Geçmişe ve ortak vicdanı sırtını dönmenin tehlikesini anlatıyor.
Kimlik ve tarzın siyasetteki yerine de dönmüş olduk aslında. Mamdani ve eşiyle ilgili yazılarda bunu görmüştük.
Evet, Rama Duwaji'nin kıyafetleri, Zohran Mamdani'nin yüzükleri, saati, bunların hepsi birer mesaj taşıyor. Yeni nesil siyasetçilerin kendilerini ifade ediş biçimleri ve değişiyor. Semboller çok güçlü.
Gerçekten de öyle. Bugünkü köşegende yine pek çok farklı köşeye baktık. Ekonomideki o derin çatlaklar, eğitimin yol ayrımları, siyasetteki güç oyunları, dış politikadaki riskler, kültür ve bellek üzerine düşünceler, resim iyice katmanlandı.
Kesinlikle. Bir yanda en başarılıyız iddiaları, diğer yanda kırk bir yıldır böyle kriz görmedim feryatları var. Bir yanda yapay zeka devrimini yakalamaya çalışan dünya, diğer yanda okulda açlıktan bayılan çocuklarımız, tartışmalı eğitim politikaları.
Bir yanda New York'ta yeşeren yeni umutlar gibi görünen siyasi gelişmeler, diğer yanda yanı başımızdaki Kıbrıs, Suriye gibi eski sorunlar ve stratejik tehlikeler.
Tam bir karmaşa.
Peki tüm bu karmaşa içinde, bu çelişkiler yumağında biz ne yapmalıyız? Bireysel olarak, toplumsal olarak sorumluluğumuz ne? Geçmişin yankılarına kulak veriyor muyuz yoksa hataları tekrarlıyor muyuz? Bu değişim rüzgarları gerçekten kalıcı mı yoksa geçici mi? Bunlar üzerine düşünmek lazım sanırım. Siz ne dersiniz? Lütfen görüşlerinizi, yorumlarınızı bizimle paylaşın.
Köşegen her gün Sesli Köşe kanalında.
Bizi Spotify, Apple Podcast ve YouTube üzerinden Sesli Köşe kanalından takip etmeyi unutmayın. Eğer bu bölümü beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basın ve çevrenizle de paylaşın. Yeni bölümlerden hemen haberdar olmak için kanal bildirimlerini de açabilirsiniz. Yarın yine gündemin farklı köşelerinden yeni bakış açılarıyla buluşmak üzere. Hoşça kalın.